Masal okuyalım, hayallere dalalım. Hayallere dalalım. Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Üç Serçe Yavrusu'nun masalını okuyacağım. Analar insan olsun, hayvan olsun yavrularını yaşamın tehlikelerine karşı uyarmak ve hazırlamak isterler. Ama yaşam da trenler gibi gecikeni beklemez. Bir serçe yuvasında da öyle oldu. Çocuklar serçe yavrularını daha tam uçmayı öğrenemeden dağıttılar. Neyse rüzgar vardı da serçe yavruları uçabildiler. Anne arkalarından ah etti, vah etti ama faydasız. Nasıl uçabildiler, başlarına neler geldi diye meraklandı durdu. Sonunda rastlantı bir buğday harmanının kenarında topladı onları. Anne hemen cıvıldamaya başladı. Nerelerdeydiniz? Öyle meraklandım ki. Neler yaptınız? Bütün yaz gözüme uyku girmedi. Size dünyada ne var ne yok öğretemeden uçup gidiverdiniz. Sonra sırayla sorguladı yavrularını. Önce ilk yavrusundan başladı. Sen neredeydin bakayım? Sarayda anne. İyi iyi. Avcılardan, av için kullanılan atmacalardan uzak durdun mu sorun yok. Sen en iyisi ahırların oralarda dolan. Oralarda hem arpa hem yulaf doludur. Serçecik hemen itiraz etti. Doğru söylüyorsun anneciğim. Ama ahırlarda çalışan oğlanlar samanların içine tuzak ve ökse kurdukça canı tehlikededir. Anne serçe şaşırdı. Sen nereden biliyorsun bakalım bunu? Saraydaki atlara seyislik yapan oğlandan öğrendim anneciğim. Aman oğlum, bugüne kadar tüyüne zarar gelmediğine göre sen bu işi iyi öğrenmişsin. Yine de dikkat et, değil mi? Sonra ortancaya sordu annesi. Sen nerelerde dolandın bugüne kadar? Ortanca oğlu da cıvıldadı. Yollarda anneciğim. Aç kaldın mı? Hiç aç kalmadım. Yoldan geçen arabalardaki bulgur, buğday ne varsa doyurdu benim karnımı anneciğim. Oh oh, pekala. Ama gözün ökselerde ve tuzaklarda olsun. Hele biri eğilip de yerden taş almaya kalkıyorsa kolla kendini. Güzel söylüyorsun ama anneciğim. Ya biri önceden göğsüne ya da cebine taş koymuşsa?
Sen nereden biliyorsun bunu bakayım? Madencilerden anneciğim. Maden ocağından her çıktıklarında ellerinde taş var. Ah ah, o madenciler ne hünerli adamlardır. Onlardan öğreneceğin çok şey var. Ama çocuklarından ve sapanlarından kolla kendini. Tamam mı? Serçe anacık en küçük yavrusuna döndü. Sen neredeydin bilmiyorum ama en zayıfsın yavrularımın. Gel istersen benimle kal. Biraz eğiteyim seni. Serçeciklerin en küçüğü, "Sağ ol anneciğim ama başkasına zarar vermeyen zarar görmez. Ben kimseye zarar vermiyorum. Yardım ediyorum. Kimse beni incitmez. Meraklanma." Serçe anacık, "Güzel söylüyorsun. Hoş söylüyorsun. Üstelik de doğru söylediklerin. Neredeydin bunca zaman? Ne yapıyordun?" Küçük serçe, "Kocaman bir binadaydım. İnsanlar orada dua ediyorlar. Ben de sinekler, örümcekleri yiyorum. Dua sırasında cıvıldamıyorum. İnsanları rahat bırakıyorum." Serçe annecik, "Dikkatli ol," dedi. Esenleyip uğurladı tüm yavrularını. Sonra kendi kendine, "Yaşam ne garip. Analardan ayırsa da eğitiyor, öğretiyor ana gibi." Bir masalımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Masal okuyalım, hayallere dalalım. Aa, aa, hayallere dalalım, hayallere dalalım.